Korsan siber eylemler düzenleyen Anonymous grubunun Barack Obama'nın ulusa sesleniş konuşmasını hedef alma tehdidi amacına ulaşmadı. Yayın engelleme olmaksızın tamamlandı. Obama konuşmasında da kongreye siber güvenliği güçlendirme çağrısı yaptı. Ayrıca sektörle bilgi paylaşımının artmasına yönelik bu hafta imzaladığı kararnameye dikkat çekti. American Express Twitter faaliyetlerinde artık gelir elde ediyor. Kullanıcılar tweetlerde özel bir etiket kullanarak sipariş yapabilecek. @AmexSync adresi size bir onay etiketi yollayacak, siz de bunu retweet edeceksiniz. Bunu izleyecek e-postaya 15 dakika içinde yanıt verirseniz alışverişiniz tamam, siparişiniz yolda. Lüks segmente yönelik telefonlar üreten Vertu, kullanıcıları titanyum gövde ve safir ekranla cezbetmeye yöneldi. Yeni üründe teknoloji standart Android akıllı cihazlar ayarında. Şirketin geçen yıl Nokia ve Symbian'la yollarını ayırmasından bu yana çıkardığı ilk ürünün fiyat etiketi ise 10.000 dolar. Amerikalı girişimcilerin Ölüm Yıldızı adlı kurgu gezegeni hayata geçirmek için Kickstarter platformu üzerinden bağış toplamaya başladığından söz etmiştik. Şimdi rakip bir ittifak kitle fonlamasıyla karşı saldırıya geçti. iPhone ve Siri entegre destekli girişim şimdilik 11 milyon dolarlık hedefinin hayli gerisinde. İşler yolunda giderse ufukta ilk hedefleri Korelyalı bir kaçakçının kullanacağı bir uzay aracına kavuşmak.